Trench coat kıyafet konusunda benim en önemli silahım. Çünkü bunun için tasarlanmış o bir silah. Su geçirmezlik özelliğinden ötürü Birinci Dünya Savaşı'ndan önce İngiliz subayları için geliştirilmiş ve siperlerde kullanıldığı için popüler hale geldiği söylenen bir ceket çeşidi. Tabi bu konuda da her konuda olduğu gibi birçok rivayet var. Hangi firmanın ya da kimin ilk icat ettiği ve hangi amaçla çıkardığı gibi. Kesin olarak ama bildiğim bir şey var. O da üzerinde askeri elementler taşıyan günümüze kadar gelebilmiş bir moda klasiği olduğu. Benim de başta da söylediğim gibi kombin olarak en çok güvendiğim silahım diyebilirim. Eşimle ilk denk geldiğimde de üzerimde bu vardı. Londra'ya ilk eğitim amaçlı iş gezisi için gittiğimde de. O iş gezisinde şirketten kız arkadaşlarım da vardı. Sosyal medyada da ortak resim paylaşınca kim olduğumu soran arkadaşları da olmuş. Ben arkadaşlarımla uğraşmayı çok severim. Onlar da ellerinden geldiği kadar en azından benle başa çıkmayı denerler. Havalara girmeyeyim diye de bu cümleyi kuran arkadaşım bence kesinlikle o giydiğin trench coat'tan dolayı seni sordular. Yoksa hayatta sormazlardı demişti akabinde. Tabii beni sinirlendirmek için. Trench coat'un etkisini ama asıl İstanbul'daki çalıştığım ofise ilk defa trench coat'u giydiğimde daha kapıdan adımı attığım anda fark etmiştim. Güvenlikte bir hanımefendi vardı ve ben çantamı X-ray cihazından geçirirken normalde buyurun geçebilirsiniz derdi. Bir kal gelmişti ama bu sefer. Yanındaki erkek güvenlik bir kendine gel diye dürtünce toparlamıştı. Belki de İngiltere'deki arkadaşlarım haklı olabilir. Sebebi dedikleri gibi sadece trench coat olabilir. Tabii ben bunları eşimden aldığım e, özel izinle sizlerle paylaşıyorum. Kendimi anlatmak için anlatmıyorum. Ben artık unumu eledim, eleğimi astım. Sıra sizlerde. Savaş alanında da yani her türlü sahada trench coat'un işe yaradığına dair örnekler vermek için paylaşıyorum. Kimileri hatta eskisi kadar sık tercih edilmediğini söyleyebilir. Tam da işte benim aradığım fırsatlardan diyebiliriz. Çünkü bu sayede ne kadar az kişide olursa o kadar fark yaratır. Tabii fark yaratmaktan bahsetmişken trench coat'un artık diğer ceketlere nazaran yarattığı farklardan da bahsetmeliyiz. Orijinali su geçirmez olmalı. Önde on adet düğmeye sahip bir şekilde tasarlanmış olmalı. Geniş yakaları ve beli saran bir kemeri olan, omuzlarda askeri kökenli olduğu için apoletleri vardır. Apoletler rütbeyi gösterir. Trench coat'u Dünya Savaşı sırasında giyenlerin öncelikle rütbesi yüksek askerler tarafından tercih edildiği söylenir. Askerde de bir sınıf ayrımı, klas ayrımı göstergesi olarak kullanılmak üzere. Kemerindeki metal klipleri ise el bombası taşımasına yaradığı için tasarlandığı iddia ediliyor. Trench coat'un boşuna bir silaha benzetmemişim yani. Yakasını rüzgardan korumak için kapatabiliyorsunuz ya da ensenizi korumak için.
Eric Cantona gibi kaldırabiliyorsunuz. Rüzgardan koruyucu diye de geçer çünkü. Cep haznesi mühimmat ya da eşya taşımak için geniştir. Yağmurda dürbünle düşmanı gözlemlerken suyun kollardan içeri girmesini önleyen manşet kayışları vardır. Keza pelerini andıran sırt ve alt kısım da yine yağmur suyunun sırtınızdan süzülmesini sağlar. Siperlerdeki askerler için geleneksel renk olarak haki tonda tercih edilmiştir. Fakat yeni versiyonlarında farklı renklerde kullanılmıştır. Benimki mesela siyah tonda ve yakaları süet. Cebinde cep telefonunuzdan yayılan radyasyondan korur diye bir zımbırtısı da var. Ne kadar doğru bilmiyorum. Ben böyle marka söylemeyi sevmiyorum ama illa sorulacağını bildiğim için zamanında erişebilir fiyata Network'ten almıştım. Şimdi uçmuş olabilir fiyatı. Aldığım bir kıyafeti ama uzun süreler kullanmayı çok seviyorum. Farklı yerlerde uygun fiyata bulacağınızı umuyorum. Hatta bulanlar varsa yorumlar bölümünde paylaşırsa çok sevinirim. Tabii bu artık bir görsel ürüne döndü daha çok. O yüzden orijinalindeki gibi çoğu su geçirmezlik özelliğine sahip olmayabilir. Bence kullanırken de deri bir eldivenle tercih edebilirsiniz. Konsepte uygun olsun diye de bugün Vulcain markasından pilot temalı Swiss made bir saatle kombinledim. Başkanların saati diye anılır. Cricket isimli kalibresiyle meşhurdur. İlk alarmlı mekanik saat diye geçer. Size alarmının da nasıl çalıştığını bir göstereyim. Deri kayışıyla da klasik bir görünüm kazandırdığından trench coat klasiğini tamamlayan bir saat olduğu için bugün bu saatimi tercih ettim. Yakın zamanda tanıttığımız Hamilton K iki modeliyle de iyi giderdi. İki saatin de yakın incelemesini videomuzun açıklamalar bölümünde linkleriyle paylaşıyor olacağım. Casablanca filminin oyuncusu Humphrey Bogart ve Pembe Panter'in de meşhur ettiği trench coat klasik çizgisinin dışında günlük hayatta da kullanılabilir. Bu mesela Zara'dan aldığım bir trench coat'tu. Altına kot pantolonla da giyebiliyordum. Benim tabi asıl tercihim klasik bir gömlek veya kravatla tercih edilmesi. Ceketle de giyebilirsiniz ama fazla gelirse bir yelekle tercih edebilirsiniz. Birkaç farklı yöntemi olsa da size kemeri nasıl bağladığımı göstereceğim. İşte şu şekilde basit bir şekilde bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca Dior Homme veya Dolce and Gabbana'nın The One parfümüyle de uyumlu olacaktır. O zaman artık hazırız. Videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Ciao ciao.